Bekir Hazar, Rönesansımızı
Şimdi ha bir dakika onu beni
Hakaret ediyorsunuz ama.
tamamlamamışız daha.
onu muhatap etme. Cam fanusa sok.
Siz Türkiye halkının konuşmasını istemiyorsunuz, hazmedemiyorsunuz.
Ben konuşmamı yapayım. Ben muhatap almam. Bak Savaş, ben onu muhatap almam. Çünkü yani ne bir bilim adamı, ne bir profesör, ne bir alim.
Nasıl bir gazetecilik bu Allah aşkına? Hazmedemiyor musunuz? Anadolu'dan bir insanın konuşmasını hazmedemiyor musunuz?
Lütfen beni onunla muhatap etme. Bir cam fanusu koy, ben bitireyim ve terk ederim burayı. Çünkü rahatsız oluyorum. Çünkü burada din tartışılıyor ya.
Terk etme, konuşalım.
Yazık, günah ya.
Din tartışılmıyor, anlaşılmaya çalışılıyor.
Bu hayır, hayır. Ben bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Burada hocam diyor ki ya orada Osmanlı eserleri yok ediyor diyor. Oradan Taksim 7, 6, 5, 4 göklere çıkıyor, iniyor, başka yere çekiyor. Burada bir arkadaş başka bir şey söylüyor. Diyor ki Suudi Arabistan'da işte kabirler şöyle oluyor diyor. Başka bir yere çekiyor. Yani bu rahatsız edici. Dini tartışacak olanlar ulemalardır, alimlerdir, bilginlerdir ya. Ya biz ona, bu beni rahatsız eder ve birçok.
İnsanlardır, insanlar. Allah'ın kullarıdır. Din Allah'ın kullarınındır.
Geçen hafta yüzlerce faks geldi sana, yüzlerce.
Abdullah'tır insanlar, Abdullah.
Sana kimden geldi?
Sen tasnif yapma.
Ondan insanlar şu anda yaralanıyor bunlar. Burada insanlar var.
O zaman müsaade edin de
Burada Bedri Baykam diyor ki, burada
Allah'ın kullarının bir din.
hoca konuşsun o zaman.
Bedri Baykam diyor ki ya rahatsız oluyorum diyor ya.
O izin verir.
Doğru.
Onda değil.
Mehmet Gül orada konuşmuyor.
Problem orada.
Rahatsız oluyor. Niye? Ya otorite olarak karşımızda bir tane adam.
Bak aziz dostum, aziz dostum, aziz dostum.
Bunu yapmayın. Bence cam fanusa koyup onu kapatın abi.
Bak, bak aziz dostum.
Bu senin görevin Savaş. Bu beni rahatsız ediyor.
Büyük Önder Mustafa Kemal
Yani
Bak
Atatürk diyor ki,
neticeye, Savaş abi neticeye varamıyoruz.
çekti başka yere. Beni muhatap etme onda.
lütfen, Büyük Önder diyor ki bu millet Allah'ını, peygamberini, kitabını seviyor.
Çekti başka bir yere. Başka bir yere gidiyor.
Mesele anlaşıldı.
Ancak peşinden gittiği dinin dilini bilmiyor. Dilini bilmediğimiz için bu hale düşüyoruz.
Yüksel Bey. Yüksel Bey.
Şimdi ben sizin bir insan olarak Yaradan'dan ötürü bütün yaratılanlara saygımız var demiş Mevlana. Ben insan olarak size sonsuz derecede saygı duyuyorum.
Hemen.
Bu bir. İkinci, sizde tehlikeli gördüğüm ve inanılmaz beni çok rahatsız eden, dini konuşurken sen Türklüğü atıyorsun içeriye. Ama lütfen, ama lütfen bir dakika.
Bilmediğiniz için sizi rahatsız ediyor ama.
Buhari diyorsun, o da kendisi bir Türktü diyor.